Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek evinde geçirdiği elektrik çarpması sonucu kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Başkan Zeyrek için Manisa Büyükşehir Belediyesi önünde bir tören düzenlendi. Ardından sevenlerinin, ailesinin ve binlerce vatandaşın katılımıyla son yolculuğuna uğurlandı. Zeyrek'in naaşı Türk bayrağı ve taraftarı olduğu Manisaspor'un bayrağıyla örtülü cenaze aracında belediye binası önüne getirildi. Burada düzenlenen törende annesi Gülten Zeyrek, eşi Nurcan Zeyrek, kızları Nehir, Elif ve Zeynep Zeyrek gözyaşlarıyla taziyeleri kabul etti. Törene Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Manisa Valisi Vahdettin Özkan, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti Grup Başkan Vekilleri, çok sayıda milletvekili, il ilçe belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz da acı haberi Manisa'dan Milas'a dönüş yolunda aldığını ve sabah saatlerinde tekrar Manisa'ya dönerek cenaze törenine katıldığını belirtti. Başkan Topuz törenin ardından sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Hizmetleriyle Manisalıların gönlünde taht kurmuş, geçirdiği talihsiz kaza sonucunda aramızdan ayrılan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'i sonsuzluğa uğurladık. Halkımızın kalbinden silinmeyecek izler bırakan, herkesin sevgisini kazanmış başkanımızın tüm sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Ruhun şad olsun Ferdi Başkanım. Cenaze namazının ardından Manisa seninle gurur duyuyor, Büyük Başkan sloganlarıyla uğurlanan Zeyrek'in naaşı Çatal Mezarlığı'na götürülürken vatandaşlar cenaze aracına alkışlar, tekbirler ve karanfillerle eşlik etti. Başkan Zeyrek dualarla toprağa verildi.